Arkadaşlar merhabalar. Bugün on Ocak, Y K S'ye yaklaşık yüz altmış gün kadar bir süre kaldı. Kalan sürede izleyeceğim yolu e, bugün aldığım kaynaklarla ilgili bir planlama yaparaktan bir yol çizdim kendime. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle ders ders inceleyecek olursak A Y T matematik planımla ilgili. Şimdi konuşmaya A Y T matematik çalışmalarımla başlayacak olursak A Y T matematik süreci boyunca kullandığım kaynaklar bunlar. Bunların yanı sırasında branş denemelerim de var ama şu an onları buraya dahil etmedim. Şimdi programa bakacak olursak ben türevin ikinci kısmındayım. Türevin ikinci kısmına ben e, pazartesi günü başlayacağım. Türev bir ikinci kısmına kadar konularımı halletmiş oldum. üç D V D D'den ben konuyu hallettim. üç dört beşten e, sorularını direkt çözdüm. Bazı önemli konular olan fonksiyonlar, trigonometri, logaritma diziler, limit süreklilik ve şu anda da çözmüş olduğum türev fasiküllerini kullandım. Şimdi bir taraftan A Y T matematik tekrarı yapmam gerekiyordu. A Y T matematik tekrarımı Eyüp Hoca'nın soru bankasıyla yapıyorum. Çünkü Eyüp Hoca bütün e, sorularda neredeyse unutulması e, tahmin edilen bazı kazanımları yerleştirmiş. O yüzden tekrar bundan yapmak çok iyi oluyor benim açımdan. Bunu nasıl planladığımı geçen videolarda paylaşmıştım. Her hafta ikişer konu alıyorum. Bu hafta aldığım konu ikinci dereceden ve polinomdu. E, şu an sadece geliş yorum testlerini çözdüm. Bir soru yorum testleri, yani daha e, diğer sorulara nispeten yorum yaptıran soruları sınava yakın bir zamanda deneme şeklini çözmek için ayırdım. İkinci dereceden denklemler ve polinomda altı tane geliş yorum testi vardı ayrı ayrı. Her gün birer tane şeklinde bu hafta bu iki konuyu halletmiş oluyorum. Bugün e, dördüncü gün dördüncü testlerini çözeceğim. Yarın beşincileri, cumartesi, e, pazar günü de altıncı testlerini çözerekten bu şekilde bu iki konuyu bu hafta bitirmiş oluyorum. Yine aynı sistem, parabol eşitsizlikler ikinci hafta, fonksiyonlar e, ve diziler. Onları e, üçüncü hafta trigonometri, limit, bunları dördüncü hafta şeklinde burada gruplandırarak tekrar buradan yapmış oluyorum. Daha sonrasında e, integral dahi bittikten sonra tekrar olarak kullanacağım soru bankası. Orijinal soru bankası. Bunu geçen sene almıştım. Burada bazı testlerim çözülmüş oluyor. Bazı çözlerim, çöz-, e, testlerim çözülmüş ama tamam çözülmüş değil. Daha sonrasında aynı şekilde orijinal bittikten sonra kullanacağım e, kitap üç D soru bankası. Bunun da e, yine planlamasını farklı bir şekilde yaparaktan e, konularımı buradan tarayacağım. Şimdi bu iki soru bankasını çözmek benim çok zamanımı almaz çünkü konuları bitirmiş oluyorum. E, ve hani herhangi bir konu çalışmam olmayacak bu kitaplara geçtiğim zaman, diğer dersler de dahil. O yüzden bunları çözmek çok zamanımı alacağını düşünmüyorum.
En son çözeceğim soru bankası ise Barış Soru Bankası. E, bu diğer soru bankalarına nispeten bana daha zor geliyor. O yüzden bunu e, en son çözeceğim. Bunu çözme sistemini de dün videonun sonunda bahsetmiştim. Bunun konu denemeleri var. Konu denemelerinde yer alan konularla bunu paralel bir şekilde göstereceğim. Onu şimdi tekrar anlatmayayım. Daha sonrasında branş denemeleri yaparım. Zaten sınava az bir süre kal- kalır diye düşünüyorum. Belki branş denemelerimin çoğunu çözemem. Ama A Y T çalışmam bu şekildeydi. İlerleyişim bu şekilde. Kalan konularımı ee, çok net belirleyemedim. Türev iki hafta daha verdim türeve. Türev iki hafta sonra bitiyor, yani yirmi altı Ocak'ta. Ama integrale ne kadar süre vermem gerektiğini bilmiyorum. Çünkü geçen sene elediğim bir konuydu, yetiştiremediğim bir konuydu. Ve ben geçen sene açık liseye geçtiğim için, okulda da görmediğim için integrali e, bir tarihlendirme yapmadım. Ama önemli de değil. Daha sonrasında sayma olasılık kalıyor. Bunları ben Şubat ayı içerisinde halletmiş olacağımı düşünüyorum. A Y T kimyaya gelirsek, A Y T kimyada Sinan Hoca'nın e, kimya derslerinin konu anlatım kitabı ile ilerledim burada. Daha sonra hemen ardından üç dört beş ve orbitalden sorularını çözüyordum. üç dört beş tamamen bitti. Ama orbitalde P ve D testleri oluyor, tekrar testleri. Onları bıraktım ki konu bittikten sonra Şubat ayı içerisinde konu tekrarlarımı buradan yapmış olayım. Bitirdiğim konularda şu şekilde. Bunları bitirdim. Kimya ve elektrik bu hafta bitiyor. E, şu an e, elektrokimyasal pillerdeyim. Bu hafta içerisinde kimya ve elektrik bitmiş oluyor. Pazartesi günü itibaren karbon kimyası ile birlikte e, organik kimyayı halledeceğim. Organik kimyayı iki hafta verdim. Ama bu on iki şey on beş günde sürebilir, on altı günde sürebilir. Yani Şubat ayının ilk haftasından birkaç gün daha alabilir. Zaten enerji kaynakları ünitesi de var. O da yine bir üç gün falan alabilir. Yani Şubat ayının ilk haftasında organik bileşikler ve enerji e, kaynakları tamamen bitmiş oluyor. Aynı zamanda A Y T kimyam tamamen bitmiş oluyor. Daha sonra orbitalden ayırmış olduğum tekrar testlerini çözüyorum. Konu anlatımı tekrar yapıyorum. Soru çözümleri izliyorum. bir Mart'ta da tekrar kitap olarak çözeceğim kitap Aydın Yayınları. E, Aydın Yayınları'nı tekrar kitap olarak çözeceğim. Onun aynı zamanda M E P tekrarlarımı da o kitapla paralel bir şekilde ilerleteceğim. Bu arada e, ben organik bileşikler için, yani organik kimya için Aydın'ın fasikülünü kullanacağım. Onu şu an buraya eklememişim. Onu da hemen ekleyelim. Bu kitabı geçen sene kısa bir süre dershaneye gittiğim süre zarfında kimya hocamız aldırmıştı. Dershaneye bırakmamın ardından e, bu kitabı çözmemiştim. Bu hafta, yani bu sene bununla ilerleyeceğim. İyi olduğunu düşünüyorum. Aydın'ın kötü olduğunu düşünmüyorum. İçine bakmadan aldığım için bir fikrim yok, yani bir şey söyleyemeyeceğim. Yani Şubat'ın ilk haftası e, A Y T kimyam bitmiş oluyor.
A Y T fiziğe gelirsek de A Y T fizikte Altı Hoca ile birlikte ilerlemiştim. Ee, on birinci sınıf konularım bitti sayılır. Bugün basit makineler, e, konumu yani şu kısmı bitirdim. Elektriksel alan ve manyetizmayı da bu hafta sonu bitirebileceğimi zannetmiyorum. Elektriksel alan biter ama manyetizma büyük haf-, büyük ihtimalle haftaya kayar diye düşünüyorum. Daha sonrasında on ikinci sınıf konularına geçeceğim. Bunda çok bir acele ettirmiyorum çünkü çözeceğim tek kitap üç dört beş. E, yaptıktan sonra sadece deneme çözebilirim. Ve hani, e, burada öne çıkan şey konu anlatımı olduğu için konuları hızlı bir şekilde geçme niyetim yok. Onu da hemen şöyle. Şu an sadece elektrik ve manyetizma alternatif akımlar kaldı. Sonrasında zaten on ikinci sınıf konuları var. on ikinci sınıf konuları ile ilgili Altı Hoca, e, kırk beş videoluk bir anlatım yayınlamış. Ben her gün bir video şeklinde bir ayda bitirmeyi düşünüyorum onları. Ama bazı videolar yirmi dakikalık mesela, onları iki gün değil de bir gün şeklinde birleştirip onu yine otuz güne çekmeyi planlıyorum. Bu şekilde bir plan yaptım A Y T fizik için. Bu da yine Şubat ayı içerisinde bitmiş olacak. Yine Mart ayında, e, denemelerle ilerleyeceğim. Zaten elimde çok fazla deneme var. üç dört beş, üçte, e, Ertaş'tan Şahin, Özcan Aykın, Altı Hoca'nın tarama soruları vesaire. E, onlar zaten sınava kadar idare edebil-, e, <laughs> konuşamıyorum. İdare eder beni. M E B kitabı tekrarlarıyla ve soru çözümleri destekleyerekten A Y T fizikle ilgili yapacağım çalışmalar bu şekilde. A Y T biyolojiye gelirsek de ben konu anlatımı izleyemedim. Ee, öyle bana hitap eden bir anlatım bulamadım. O yüzden M E B kitabını okuyaraktan gittim. Kendim notlar çıkartıyordum ama şu an genden protein ve bitki biyolojisine geldim. Onlar malum biraz daha çizim içerikli konular. Ee, orada yazmak biraz beni zorlayacağı için üç D A Y T video destekli defterini aldım. O da muhtemelen pazartesi günü gelir diye düşünüyorum. O geldiği zaman genden proteine başlarım. Burada zaten ekolojiyi bitirdim. Genden proteine geldim. Sinir sistemi hariç konularım bitmişti on birinci sınıfa dair. Sinir sistemi niye bitirmedim? Sinir sistemi benim çok unuttuğum bir ünite. O yüzden onu biraz daha sınava yakın çalışmayı planlıyorum. O yüzden, e, pazartesi günü on ikinci sınıf konularıyla başlayacağım. Burada Selin Hoca'nın anlatımından faydalanmak istiyorum. Bitki biyolojisi biraz daha birinin anlatımıyla ilerleyebileceğim bir ünite olduğunu düşünüyorum. O da zaten on ikinci sınıf, e, biyolojisi için otuz videoluk bir anlatım yüklemiş. Yine aynı şekilde, e, her gün birer video şeklinde bir ay veriyorum ona da. Şu an zaten pazartesi günü on üç oluyor herhalde. Her gün birer video şeklinde o da on üç Şubat'ta bitmiş oluyor. Ve A Y T biyolojide üç dört beş soru bankasını çözüyorum konu sonunda hemen. Paraf benim tekrar kitabım. Ona da yine bir Mart'ta başlamayı düşünüyorum. E, on üç Şubat'ta biterse iki haftalıkta bir şey yaparım. E, genel tekrar yaparım. Bu M E B kitabındaki ünite değerlendirme testlerini yani full okuma yaparım aslında. bir Mart'ta da parafı çözerim. Üstünde başka soru bankası çözmeyi planlamıyorum. Yani biyoloji için yaptığım plan bu şekilde.
Geometriye gelirsek de geometride eşkenar dörtgen, dikdörtgen ve kare kaldı. Eşkenar dörtgen ve dikdörtgeni bugün hemen videoyu kapattıktan sonra halledeceğim. E, kareyi de cumartesi ve pazar günleri halledeceğim. Pazartesi günü analitik geometriye başlayacağım. Ben Eyüp Hoca'nın konu anlatım kitabı ile ilerliyorum zaten. Analitik geometri için fasikül aldım. Diğer konular için fasikül kullanmadım. Bunu biraz önce aldım. Ee, güzel gözüküyor. Arkadaşım önermişti. Buradan ilerleyeceğim. Analitik geometriye ben bilmiyorum. Bir hafta da verebilirim, iki hafta da verebilirim. Onu biraz gidişat belirleyecek. Her gün çalıştığım için zaten çok ertelemem. Konu sonunda hemen bilgi sarmalından soruları çözüyorum. Tekrar sistemimi T Y T Geometri Soru Bankası ile yapıyorum. Burada T Y T konularım yirmi üç Şubat'a kadar, yani bu soru bankasından. Şu an ben benzerlik öncesi konulardan bir test, benzerlikten bir test, alandan bir test yaparaktan yaklaşık bir haftadır e, bu soru bankasından tekrar yapıyorum. Ama e, çembere kadar olan T Y T konularımı yirmi üç Şubat yani M S Y sınavına kadar bitirmeyi düşünüyorum burada. Orijinal soru bankası var. İlk başta ben orijinal soru bankasıyla başladım ama biraz zor geldiği için bilgi sarmalıyla devam ettim. Orijinal soru bankası benim tekrar kitabım. Bunu çözeceğim. Daha sonrasında da e, malum biyoloji şey, e, geometri çok fazla branş denemesi yok. Benim bildiğim sadece e, bilgi sarmalının bir branş denemesi var. O yüzden soru bankalarıyla ilerleyeceğim. Orijinal çözdükten sonra aklımda Barış geometri soru bankasını çözmek var. İkisinin yeterli olacağını düşünüyorum. Bunlar da yine beni sınava kadar götürür diye düşünüyorum. Ve burada e, analitik geometri bittikten sonra muhtemelen analitik geometri Ocak ayında biter. Şubat ayına da çember açı ve katı cisimler kalıyor. E, zaten Şubat ayında biterse yeterli olur. Bence çember açı iki hafta, katı cisimlere de iki hafta verirsem Şubat ayında bittiği sürece yeterli olur benim açımdan. Geometri için yaptığım plan da bu şekildeydi. Şimdi T Y T adına yapacağım çalışmalara geldi. Ben Eylül ayından itibaren yaklaşık iki aylık bir T Y T çalışması yaptım. Orada tüm konularımı bitirdim sosyal hariç. Ama e, çok detaylı bir çalışma yapmadım. Aktif olaraktan A Y T çalışırken T Y T denemeleri çözdüğüm için onları bilinçli çözebilmek adına bir T Y T çalışması yaptım ve e, ortalama iyi bir seviyeye getirdim. Hedeflediğim seviyeye getirdim. Ama e, şu an detaylı çalışmalarına gireceğim. Neden? Çünkü detaylı çalışmayı yaptığım zaman onu korumam gerekiyor ve detaylı çalışmayı eğer Eylül ayından itibaren yapmış olsaydım sınava yaklaşık sekiz dokuz ay boyunca korumam gerekiyordu o konuları. Detaylı çalışmayı şu an yapıyorum. Çünkü A Y T çalışmalarım da bitti sayılır. E, A Y T ve T Y T dengesini kurmak daha kolay benim açımdan.
Çünkü eğer o zaman çalışsaydım A Y T'nin biraz daha hakkından alır gibiydi. Şu an detaylı çalışma yapma dönemine geldim T Y T adına. Teker teker göstereyim yine. Şimdi T Y T Türkçe'de Aker Hoca'nın kampıyla ilerlemiştim. Şu an kendim yazarak çalışmıştım notları. Ama o notlar biraz tekrar etme açısından beni zorladığı için yani biraz düzensiz notlar almışım. Aker Hoca'nın direkt e, video destekli kitabını aldım. O kargoda şu an. O pazartesi gelir muhtemelen elime. Oradan tekrarlarımı yaptıktan sonra e, burada hemen limit, onu da bugün aldım. Dil bilgisini tekrarını yapar yapmaz buradan hemen sorularını bitireceğim. Zaten bildiğim konular ama bir çalışma yapmam gerekiyor. Mesela beş tane şık var. Yanlış olan şıkkı hemen ayırt edebiliyorum ama diğer şık, hayır doğru olan şıkkı mesela ayırt edebiliyorum. Ama e, bir tane öncüldeki yanlışın ne olduğunu bilmiyorum. O şekilde e, işimi şansa bırakmak istemiyorum. Çünkü ben e, Türkçe adına hedeflediğim nette yanlışa çok yer vermiyorum. Yani planlarımda o yok. O yüzden dil bilgisini soru bankası çözeceğim. Bu sıfır riski geçen sene almıştım. Büyük bir kısmı çözülü ama e, biraz daha strateji gelişmek, bu taktikleri vesaire kullanmak için buradaki testleri de çözmeyi planlıyorum. Daha sonrasında ise burada e, branş denemelerim var. Dil bilgisi. Bu dil bilgisini M S U'ya kadar çözerim diye düşünüyorum. Ya da M S U'dan sonra yaparım, sınav için çözerim. Burada üç dört beşin denemeleri ve bilgi sarmalının denemeleri var. Bir süre branş denemeleriyle ilerlerim muhtemelen. Apotemi vesaire onların da üç D'nin de branş denemelerini çözmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi daha önceden çalıştığım konular olduğu için e, bunları hızlı geçerim. Ama daha iyi olur. Yani mesela dil bilgisi soru bankasını ben Eylül ayında çözmedim. Şu an çözmem daha faydalı olacak benim açımdan. Detaylı çalışmadan kastım da bu. Sosyale gelirsek de sosyalde herhangi bir çalışma yapmadım. Ee, bildiğim yorumlamalarla vesaire ilerletiyordum denemelerde. Ama burada da yine yanlış soru yapmak istemiyorum. Yani fulllemek benim hedefim sosyal adına da. Buradan yanlış soru yaparsam çok üzülürüm. O yüzden ee, küçümsemiyorum ve ikisi için de yani sosyalde tarih ve coğrafya için de e, kamp bitirmeyi düşünüyorum. Kampımı üç D'nin hocaları e, şey yapıyor, kamp yapıyor ve videolar çok uzun değil. Yeterli geldi gözüme. Onlardan ilerleyeceğim. Sosyal kampına bir Şubat'ta başlayacağım. Çünkü şu an biraz da A Y T çalışmalarım devam ediyor. E, yeni konu çalışırken A Y T engel olmaması adına bir Şubat'ta bitireceğim. Başlayacağım sosyal çalışmalarıma. E, konu anlatımı olarak sosyal konu özetlerinin üzerine not ala ala gideceğim. Daha sonrasında burada sosyal soru bankam var. Buradan da yine sorularını çözeceğim. Felsefe ve din kültürü için sosyal soru, e, konu özetlerinde yer alan kavramları tekrar edeceğim sadece. Daha sonrasında üstte sadece branş denemesi çözebilirim. Başka yapabileceğim bir şey yok.
Sadece coğrafya için burada e, coğrafyanın kodlarını, haritalar kampını izleyeceğimi söyleyebilirim. Başka yapacağım çalışma yok sosyal adına. T Y T matematiğe gelirsek de Eyüp Hoca'dan yine ben e, burada konularımı buradan bitirdim tamamen. Sadece permütasyon, kombinasyon, olasılık hariç. Burada e, beceri temelli soruları tekrar ederim. İşaretlediğim sorular var mesela. Daha sonra sıfırdan orijinal soru bankasını bitirdim. Burada e, bitirmediğim problem denemeleri vardı. Ve pembe testler vardı yine. O testleri çözerek bir tekrar yaparım. Aynı zamanda Eyüp Hoca'nın Gelişiyorum serisi var. Oradaki e, soruları çözerim. üç D soru bankasını ben geçen sene almıştım. Buradan çoğu konum çözülü olduğu için orijinali almaya gereği duydum bu sene. Burada boş kalan sorularımı yine çöze çöze ilerletirim. Zaten bunun problem soruları çok sağlam geliyor bana. Buradan da problemleri vesaire boştu zaten, onu çözerim. Daha sonra bazı denemeye göre değişiyor ama ben e, çoğu denemede problemlerden çok ilk on iki soruyla daha fazla zaman kaybediyorum. O yüzden bu sayılar denemesini çözeceğim hızlı bir şekilde, hızlanmak adına. Burada problem denemelerim var. Bunları çözeceğim yine. Deneme deposu ve bilgi sarmalı. Barış var. Barış'ı e, şu an çözmeyeceğim. M S Ü'den sonra hatta bir Mart'ta falan her gün birer test şeklinde sınava kadar çözmeyi planlıyorum. T Y T matematik adına yapacağım çalışmada bu şekilde. Zaten daha önceden bitirdiğim için bu konuları. Bunlar çok zamanımı alacak şeyler değil. Sadece biraz daha detaylandırıyorum ve sağlam ilerlemek adına böyle bir çalışma yapmayı gereği hissettim. Fen kısmına gelirsek de fende e, Altı Hoca, Sinan, Sinan Hoca kimya dersleri, biyoloji için de Selin Hoca izlemiştim. Burada e, kendi notlarım da var tabii ama sosyal özetlerini kullanıyorum. Biyoloji için M E B kitaplarını kullanıyorum. Bu kitaplar güncel. E, güncel elinizde kitap yoksa ben e, internetten yani online kitaba bakmanızı tavsiye ederim. Etkileşimli kitaplara. Çünkü en azından A Y T adına gözlemlediğim değişen bilgiler var çoğunlukta. E, kimyada ben üç D'nin soru bankasını çözdüm. Burada bazı konularım boş. Zaten onlardan yanlış yapıyorum. Onlar, onları çözerim. Apotemiyi çözdüm burada. Yine burada tekrar testleri vardı hatırladığım kadarıyla. O tekrar testlerini şimdi çözmek için, aynı zamanda bunu kimya için de yaptım. Tümevarım testleri vardı. Onları çözmek için, tekrar için çözmek için boş bırakmıştım. Şimdi onları çözerim. Erten Sinan Şahin Hocam'ın fizik e, şeyini çözdüm. Soru bankasını çözdüm. Burada da yine fizik, kimya, biyolojiden üç, dört, beşin denemeleri var. Bir de şöyle bir şey var, göstereyim size. Ya bunlardan en fazla soru çözümü izleyin. Zaten çok yanlış yaptığım bir branş değil fen.
Ama mesela aklıma takılan yerler var, yani şu an karşıma çıksa yapamayacağım bildiğim konular var. Mesela renkler, ezber değilim optik kısmında. Çıksa yapamam şu an. Onları vesaire tekrar edeceğim ve burada Ertan Sinan Şahin hocamın her konuyla ilgili yaptığı bir şey var. Ee, soru çözüm yayınlamış. Bakmanızı öneririm. P D F'lerini aldım. Fizik için tekrarımı bu şekilde yaparım. Yine böyle, e, genel kamplar var, tekrar kampları. Onları izlerim ve denemeleri çözerim. Burada yapacağım çalışma fen için bu. Ve Kasım, Aralık, Ocak ayından it-, e, Ocak ayında ben Baykuş Deneme Kulübü'nün denemeleriyle ilerliyorum. Buradaki çözdüğüm denemelerde, e, not aldığım, tekrar etmem gereken sorular falan. En son onların tekrarını yaparım ve M S Ü'ye çıkmışlarını çözerim. Genel olarak planım bu şekilde. Ben şimdi, e, genel haftalık planlarımı vesaire çıkartırım. Ama şu an yeni kitaplarımı almışken ve, e, bir değerlendirme yaparken video çekerekten sizinle paylaşmak istedim. Tüm branşlardan bahsettiğim için şu an yirmi dakikalık bir video oldu. Sıkmamak için biraz hızlı konuşmaya çalıştım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Benim genel kalan sürede izleyeceğim yol bu şekilde. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim.